Düşünün ki bir sabah uyandınız ve gökyüzünde güneş yok. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Bu videomuzda güneşin bir yıl boyunca yok olması durumunda dünya üzerinde neler olacağını, yaşamın nasıl etkileneceğini ve insanlığın bu karanlık dönemi nasıl atlatabileceğini adım adım inceleyeceğiz. Gerçek bilimsel verilerle desteklenen bu senaryo, sizi hem şaşırtacak hem de düşündürecek. Gezegenimiz için güneşin ne kadar hayati olduğunu gözler önüne seren bu videoyu kaçırmayın. İlk an. Güneşin yok oluşuyla birlikte bir anda dünya karanlığa gömülür. Güneş ışığının kaybolmasıyla gezegenimiz artık sadece yıldız ışığı ve uzak galaksilerin ışığıyla aydınlatılacaktır. Güneşten gelen yerçekimi kuvveti de anında ortadan kalkar, ancak dünyanın yeni bir yörüngeye geçmesi 8 dakika 20 saniye alır. Çünkü güneşin ışığı gibi yerçekimi dalgaları da ışık hızında yayılır. İlk bir dakika. Güneş sistemi içindeki tüm gezegenler, güneşin yerçekimi etkisinden çıkarak kendi yollarına gitmeye başlarlar. Dünyanın atmosferi hala ısıyı tutar, bu yüzden anında donma olmaz. İlk bir saat. Dünya yavaş yavaş soğumaya başlar. Ortalama sıcaklık hızla düşer, güneş ışığının eksikliği fotosentezi durdurur. Bitkiler ışık olmadan besin üretemez. İlk gün. Dünyanın yüzey sıcaklığı hızla düşmeye başlar. Kutuplardaki buzulların erimesi yavaşlar ve durur, insanlar ve hayvanlar ısı kaynağı arayışa girer. Enerji santralleri, güneş enerjisi dışındaki kaynaklara yönelir. İlk hafta. Dünyanın yüzey sıcaklığı ortalama -20 dereceye düşer. Ekosistemler çökmeye başlar, ısıtma ve yiyecek bulma mücadelesi, insanlar için bir numaralı öncelik haline gelir. İlk ay. Yüzey sıcaklığı -50 derece civarına düşer. Okyanusların yüzeyi donmaya başlar ve deniz yaşamı tehlikeye girer, İnsanlar yeraltına veya izole edilmiş habitatlara çekilir. Hayatta kalabilmek için enerji ve gıda stoklarına güvenirler. İlk 6 ay. Yüzey sıcaklığı -100 derecenin altına düşer. Okyanusların büyük bölümleri donmuştur. Hayatta kalan bitki ve hayvan türleri yalnızca yeraltı kaynaklarına veya insan yapımı ortamlara bağlıdır.
Bir yılın sonunda atmosfer çoğunlukla donmuş olup, karbondioksit ve su buharı gibi gazlar yüzeye çöker, İnsanlar ve hayvanlar yalnızca yeraltı kolonilerinde veya uzay istasyonları gibi izole edilmiş yapay ortamlarda hayatta kalabilirler. Bu senaryo, güneşin yok oluşunun dünya üzerindeki hayatı nasıl etkileyeceğine dair bilimsel tahminlere dayanmaktadır.